Merhaba arkadaşlar, Sevim'in İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fincanda sufle yapacağız. İlk olarak şekerimizi koyarak başlıyoruz. Bir bardak şeker, iki adet yumurtamızı kırıyoruz. Evet, burada benim kızım yapıyor. Tombik elleriyle bakalım lezzeti nasıl olacak. Ben tarif ediyorum. Anne ben yapayım dedi. Kenara vur. Kenara vur. Evet, şimdi ikisini çırpmayla başlayacağız. Malzememiz iyice köpürünceye kadar, beyaz bir köpük oluncaya kadar çırpacağız. Evet, iki dakika kadar çırptığımız malzememiz bu kıvama geldi. İçerisine bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, iki kaşık dolusu kakao, bir kabartma tozu. Kızım yapa yapa öğrenecek. Elinden çok tatlı olacak. Bir şekerli vanilin. Bunları önce bir kaşık yardımıyla hepsini bir karıştıralım. Güzelce bir karıştıralım. Şimdi unumuzu da ilave edip önce kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Güzelce karıştıralım. Evet, şimdi mikserle karıştırmaya devam edelim.
Karıştırdığımız malzemeyi bir kepçe veya bir cezve yardımıyla fincanımıza e, tam dolmayacak şekilde dolduruyoruz. Üzerine süte batırdığımız iki adet çikolatayı tekrar Antep fıstığına bulayıp, bulayıp malzememizin içine koyuyoruz. Çocuklarım tatlı sevdiği için iki tane koyuyorum. İsteyen bir tane de koyabilir. Evet. Tombik elleriyle yapıyor kızım. Karışımımızdan dört fincan sufle çıktı. Suflelerimizi önceden kaynattığımız suyun içerisine koyuyoruz. Su fincanlarımızın yarısına kadar olacak. Ocağımızın ayarı en yüksekte olacak. Yaklaşık iki dakika kadar kaynadıktan sonra kapağını kapatıyoruz ve ocağımızın altını orta ateşe alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi suflelerimiz kabarıp kalktı. Şimdi çıkartacağız sudan. Evet, şimdi suflelerimize bakıyoruz. Oo, harika. Akıyor, akıyor, görüyor musunuz? Çok güzel, tam kıvamında. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.